Kaldım bir başıma, kendim ile baş başa. Aklım zorda, yürek darda, içim ziyanda. Resimler küflenmiş, gece ziflenmiş, ay gizlenmiş. Anılar yağmur seli, sisli soğuk odamda. Kaldım bir başıma, kalmak ile baş başa. Ayakkabım delik, ceketim yırtık, yolum ayrılık, rezillik diz boyu, geçmişim kusurlu, hasret koyu. Ay mı yıl mı bilmem, beklerim bu durakta. Kaldım bir başıma, hasret ile baş başa. Ayrılık yaşlı, gözüm paslı, vuslat karardı. Rengi zifiri, yüreğim evi, şiirlerim tek tarifi. Ağaçtan yuva yaptım esir kuşlara. Kaldım bir başıma, sevdam ile baş başa. Ayrılık demli, anılar sisli, hasret zifiri. Rabbimden sabır, kendimden feda, kalbimde hep vefa. Ah etmem sevdama, başım üstüne ben sevdim. Kaldım bir başıma, kendim ile baş başa. Eyvallah.